Evet, bu görmüş olduğunuz üzüm Antalya ili Gündoğmuş ilçesinin hakiki pekmez üzümü. Makinemiz çok güzel. Yaklaşık bir saat içinde 350-400 kilo üzümlerimizin suyunu en kuru şekilde sıkarak hiçbir şekilde tasarrufsuzluk yaptırmıyor. Onun için çok memnunuz. Ben Kızılkaya'da Gündoğmuş'un hakiki üzüm pekmezini yetiştiriyorum. Makineyi de bulduk. Şimdiden sonra nasip olursa daha da fazla üzüm bahçesi yapacağız. Bu makinemizde en güzel şekilde sıkacağız. Herkese İsmail abini oraya bekleriz. Gerçekten güzel bir makine, güzel bir tesis kurmuş. Kendisini bu işlerde devamını Rabbimden kazası belası yapmasını devam ettirmesini diliyoruz. Teşekkür ederiz kendisine. Evet, İsmail abinin makinesinin oraya geldik. Çok güzel üzüm hasadı var. Herkese tavsiye ederim. Güzel. Uğraştığını da değmez arkadaşlar. 3 kuruş 5 kuruşa pekmezlik şıranızı çıkarın. Evet, gördüğünüz gibi hilesi yok, hurdası yok. İçinde zerre kadar su yok. Her şey organik kardeş. Olanın zarar olmaz.
Üzüm nerenin?
Üzüm Gündoğmuş'un meşhur pekmez üzümü. Ormancının bahçesinde. Hem ormancılık yapıyoruz, hem yiyecek üzümümüzü yapıyoruz. Kendi orijinal öz malımız arkadaş. Herkese tavsiye ederiz. İsmail abinin buraya gelin. Kendinizi yormayın.